Kıymetli dostlar, Elhamdülillahi Rabbil Alemin demek ne kadar güzeldir. Cenab-ı Hakk'a hamd etmek, Cenab-ı Hakk'ı birbirinden güzel isimleriyle, birbirinden güzel sıfatlarıyla, şuunatıyla, icraatıyla, efaliyle hatırlayarak, bütün güzelliklerin kaynağı o güzeller güzelli olduğunu hatırlayarak, bilerek ve onun şuurunda olarak Cenab-ı Hakk'a hamd etmek, Cenab-ı Hakk'ı methetmek, Cenab-ı Hakk'ı sena etmek ne kadar güzel bir ibadettir, ne kadar güzel bir kulluk vazifesidir. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz "Efdalül ibadeti ed-dua'u" buyurmuştur. İbadetlerin en faziletlisi duadır. Kulluğun en faziletlisi duadır. Peki duanın en faziletlisi nedir? İşte onu da yine Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'den öğreniyoruz ki o da hamddır. Efdalü dua elhamdü. Duanın en faziletlisi Cenab-ı Hakk'a hamd etmektir. Cenab-ı Hakk'ı medhü sena etmektir. Hamd denilince aklımıza hemen bir ismi de hamd olan Fatiha Sure-i Celilesi geliyor. Cenab-ı Allah'ın kitabını açtığı, onunla açtığı ve ilk inen vahiylerden olan, Kur'an-ı Kerim'den ilk inen vahiylerden olan ve bir bütün olarak inen ilk sure olan Fatiha Sure-i Celilesi. Fatiha Sure-i Celilesi Kur'an-ı Hakîm'in bir fihristi özelliği taşımaktadır. Öyle ki Kur'an-ı Kerim'in ana temel konuları olan tevhid, nübüvvet, haşir, adalet, ibadet gibi konuları Fatiha Sure-i Celilesinde, Fatiha Suresinde bulmak ve okumak, oradan takip etmek mümkündür. Hatta müfessirler Fatiha Suresini tefsir ederken Fatiha Suresinin bir yarısını Mekki, diğer yarısını Medeni ayetlere benzetmişlerdir. Bundan da anlaşılıyor ki Fatiha Sure-i Celilesi bütün Kur'an'ı bize özetleyen bir hazine, bir define mahiyetindedir. İşte bütün bu hususiyetlerine, bütün bu özelliklerine işaret eder mahiyette birbirinden farklı isimleri vardır. İbn Hacer merhumun Buhari şerhinde zikrettiğini zannediyorum. Bir şeyin ne kadar çok fazileti varsa, bir müsemmanın, isimlendirilen şeyin ne kadar çok fazileti varsa onun o kadar ismi olur şeklinde bir tespiti vardı. Fatiha suresinin de 20'den fazla ismi vardır ve bu isimlerden pek çoğu dua ile alakalı isimlerdir. Mesela bir ismi dua, bir ismi münacat, bir ismi hamd, bir ismi şükür, bir ismi rukiye, bir ismi şifa, diğer bir ismi şafiye, bir ismi sual ve bir ismi talimi mesele, yani dua adabıdır. Kıymetli dostlar, Fatiha suresi duaların en güzeli olarak İslam alimlerince nitelendirilmiştir. Ve hem en güzel bir duadır hem de bize Cenab-ı Hakk'a yalvarış yakarış adabımızı öğreten bir dua adabı mahiyetindedir. Dua adabını öğreten bir sure mahiyetindedir. Fatiha Sure-i Celilesi. Belki daha evvel de üzerinde durduk. Fatiha suresinden evvel Kur'an-ı Hakim'i, Kur'an-ı Kerim'i okumaya başladığımızda söylediğimiz Eûzü billahi mineşşeytanirracim, yani istiaze bir Allah'a sığınma duasıdır. Bismillahirrahmanirrahim bir istiane, Cenab-ı Hak'tan bir yardım talebidir ve onlarla başladığımız dua yolculuğumuz, Cenab-ı Hakk'a dua teveccühü yolculuğumuz Fatiha suresiyle devam etmekte. Sonra sırasıyla surelerin içerisinde Peygamberani İzam'ın lisanlarından öğrendiğimiz farklı dualar gelmekte ve en nihayet Kur'an-ı Hakim yine dua sureleri olan İhlas, Felak ve Nas sureleriyle hitam bulmaktadır. Fatiha suresinin en güzel bir dua olmasıyla alakalı muhterem Fethullah Gülen Hoca Efendi'den bir iki satır okumak istiyorum müsaadenizle. Kırık Testi serisinin ilk kitabında hocamız şöyle diyor. Dua okuyacağım zaman bir hadisi şeriften istinbatla Fatiha suresini okuyorum. Sonra da mealen Allah'ım işte bu şifa vesilesi Fatiha'dır. Sen de şafisin. Şifa veren yalnız sensin. Senden başka şifa verebilecek kimse ve senin şifandan başka da şifa yoktur. Hastalığımı gider, bu derdime deva ver, hastalıktan hiçbir eser bırakmayacak bir şifa nasip et diyorum.
Evet, en güzel dua Fatiha'dır. Samimi bir kalple hangi hastalığa okunursa okunsun biiznillah şifa vesilesi olur. Siz de her türlü dert ve sıkıntınızın izalesi için Fatiha'yı okuyup Rabbim işte bu sure kafiyedir. Senin izin ve inayetinle her derde yetebilir. Sen kafisin. Okuduğum şu sure hürmetine dert ve sıkıntılarım hususunda bana yardımcı ol diyebilirsiniz. İmam Gazali Hazretlerinin Fatiha suresinin faziletine dair çok güzel bir kasidesi vardır İmam Gazali Hazretlerinin. Bu kaside başka alimlere de nispet edilmiştir ama ekseriyetle İmam Gazali Hazretlerine ait olduğu söylenmiştir. Oradan sadece bir cümle başından okumak istiyorum. Yine müsaadenizle. Şöyle hitap ediyor, mealini arz ediyorum. Bir rızık arıyorsan, bir kimseden bir şey bekliyorsan, çabucak bir zafer elde etmek istiyorsan ya da bir muhalefete, bir haksızlığa maruz kalmaktan emin olmayı umuyorsan, işte sana mübarek Fatihatül Kitab. Şüphesiz ki içinde ummayı dilediğin nice sırlar saklayan mübarek sure diyor İmam Gazali Hazretleri de. Devamında da bu sureyi nasıl okuyabileceğimize dair bize bazı ipuçları veriyor. Evet, Efendimiz'den öğreniyoruz ki aleyhissalatü vesselam en faziletli zikir, tevhidi ifade eden la ilahe illallah kelimesi, en faziletli dua da elhamdülillah'tır. Yine Allah Resulü aleyhissalatü vesselam bir hadis-i şerifte hatırlayacaksınız belki, elhamdülillah temle'ül mizan buyuruyor. Yani tartıyı doldurur. O size yeter demektir. Cenab-ı Hak hamdden hissesi çok olan kullarından eylesin. Bir başka hadis-i şerif var burada, çok dikkat çekici. Ben de bu konuyu araştırırken zannediyorum ilk defa karşılaştığım bir hadis-i şerif belki. Hatırlayacaksınız, Besmele bahsinde geçmişti bir evvelki dersimizde. Bir evvelki dersimizin konusu Besmele'ydi. Bismillahirrahmanirrahim. Bu sohbetimiz hamdele, elhamdülillahi rabbil alemin. İnşallah önümüzdeki programımızda da salvele yani salatü selam üzerinde durmaya çalışacağız. Besmele ile alakalı mülahazalarımızı arz ederken Efendimizin hadis-i şerifini hatırlamıştık. Şöyle buyuruyordu Efendimiz: Bismillah olmadan başlanan işler sonuçsuz kalmaya mahkumdur. Yine hamd ile alakalı Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın benzer bir hadis-i şerifi var. Buyuruyor ki Cenab-ı Hakk'a hamd ile başlanmayan her iş eksiksiz ve bereketsizdir. Kaynağı da Kütüb-ü Sitte'den İbn-i Mace. Dolayısıyla işlerimizin başında Bismillah demeyi unutmadığımız gibi Cenab-ı Hakk'a hamd etmeyi de unutmamalıyız.
Hazreti Ayşe validemizin rivayet etmiş olduğu bir hadis-i şerifte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, burası gayet dikkat çekici. Burası çok dikkat çekici. Bakınız Efendimiz ne buyuruyor? Elhamdülillahillezî bi ni'metihi tetimmus salihat. Efendimiz hoşuna giden bir şeyle karşılaştığında Cenab-ı Hakk'a böyle hamd ediyor. Hamdolsun o yüceler yücesi Allah'a ki salih ameller onun ihsanıyla tamam olur. Peki diğer tarafta Efendimiz hoşuna gitmeyen bir şeyle, tabi Efendimizin hoşuna gitmiyorsa o Cenab-ı Hak nezdinde de hoş değildir, mekruhtur. Yine Efendimiz hoşuna gitmeyen bir şeyle, bir işle, bir durumla karşılaştığı vakitte Elhamdülillahi ala külli hal diyor. Her halükarda, her hal üzere takdir buyurduğu her halimizden dolayı Cenab-ı Hakk'a hamdolsun diye dua ediyor. Dolayısıyla hoş şeylerde de, nahoş şeylerde de Cenab-ı Hakk'a Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hamdü senada bulunduğunu ne yapıyoruz? Buradan anlamış oluyoruz. Asr-ı Saadet'te yaşanan bir hadise var. Fatiha Sure-i Celilesi ile alakalı, dolayısıyla hamdla alakalı bir grup sahabi efendimiz bir sefere çıkıyorlar. Bir beldeye yaklaştıklarında orada biraz dinlenmek, orada biraz konaklamak istiyorlar. Fakat belde ahalisi bu meseleye çok sıcak bakmıyor. Onları çok misafir etmek istemiyorlar. Konaklamalarına müsaade etmek istemiyorlar. Tam o sırada o beldenin reisi, o kabilenin reisi hastalanıyor. Ve sahabi efendilerimize müracaat ediyorlar. İçlerinden birisi şöyle diyor: şu insanlara bir müracaat etseydiniz belki bir çare biliyorlardır diyorlar. Sonra Efendimiz sahabe efendilerimizin yanına gelip reisimizi akrep soktu, elimizden geleni yaptık ama bir çare bulamadık, siz bir şey yapabilir misiniz diye soruyorlar. Ashab-ı kiram heyetinden birisi şöyle cevap veriyor. Vallahi ben hastaya bazı şeyler okumasını bilirim ancak siz bizi misafir olarak kabul etmediniz. Karşılığında bir şey vermezseniz hastanıza okumam diyor. Demek ki ihtiyaç var orada. Seferden gelmişler sahabe efendilerimiz. Belki yorgunlar çok, belki açlar, belki susuzlar. Onlar da tabii söz konusu olan reisleri olduğundan dolayı bir sürü koyun vermeyi teklif ediyorlar, kabul ediyorlar. Sonra o sahabe efendilerimiz hastaya Fatiha Sure-i Celilesini okuyorlar, okuyup üflüyorlar. Buna rukiye deniliyor malum. O da Cenab-ı Hakk'ın izniyle bir anda şifasına kavuşuyor ve sapasağlam oluveriyor.
Daha sonra sahabe efendilerimiz Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın huzuru risalet penahilerine vardıklarında, durumu anlattıklarında, bu konuyu, bu hususu, yaşadıkları bu vakayı anlattıklarında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hastaya duayı okuyan sahabisine yaptığını tebrik sadedinde Fatiha suresinin böyle bir dua olduğunu sen nereden biliyordun diyerek sual ambalajlı, soru ambalajlı bir iltifatta bulunuyor. Bu hadiseden, bu rivayetten hareketle alimler böyle dua okuma, rukyede bulunma karşılığında bir ücret alınır mı, alınmaz mı konularına girmişlerdir. O konuları müzakere etmişlerdir ama Allahu alem diyelim, en güzeli Hazreti Nuh aleyhisselam gibi, Hazreti Hud aleyhisselam gibi, Hazreti Lut aleyhisselam gibi, Hazreti Salih aleyhisselam gibi, Hazreti Şuayb aleyhisselam gibi, kainatın iftihar tablosu aleyhissalatü vesselam Efendimiz gibi in ecriye illa ala rabbil alemin demek, bir ücret beklentisi içerisine girmemek, şayet bir şey bekleyecekse onu da her nimetin asıl sahibi olan Cenab-ı Hak'tan beklemek işin doğrusu olsa gerek. Dolayısıyla hastalıklarımız veya sıkıntılarımız, kederlerimiz, tasalarımız karşısında Fatiha suresinin bir şafiye, şifa vesilesi olduğunu, bir kafiye, yeterlilik vesilesi olduğunu düşünerek Fatiha suresiyle Cenab-ı Hakk'a, merhameti sonsuz yüce Rabbimize teveccüh edebiliriz. Kıymetli dostlar, Cenab-ı Allah'ın birbirinden güzel isimlerinden bir tanesi de Hamid ismidir. Yani Cenab-ı Hak herkesin hamdü senasının biricik merceğidir. Üstad Bediüzzaman Hazretlerinin çok şık olarak, çok yerinde, çok latif olarak işaret ettiği gibi kimden kime giderse gitsin, kimden gelip kime giderse gitsin, bütün şükürler, bütün teşekkürler, bütün hamdü senalar Cenab-ı Hakk'a racidir, Cenab-ı Hakk'a ulaşır. Çünkü bütün nimetlerin sahibi Cenab-ı Allah'tır. O Allah ki Celle Celaluhu yüce kitabını hamd ile başlayan bir sure ile açmış, yani Fatiha suresi ile açmış. Burada müfessirlerin üzerinde durduğu bir hususa kısaca işaret etmek istedik. Yüce kitabını hamd ile başlayan bir sure ile açmış ve Kur'an-ı Hakîm'in her bir çeyreğine yine hamd ile başlayan dört mübarek sure koymuştur ki o sureler En'am, Kehf, Sebe ve Fatır Sure-i Celileleridir. Kur'an-ı Kerim'i bir kere de hamd gözlüğüyle, hamd perspektifinden, hamdü sena perspektifinden okuyacak olsak, hamdın, Cenab-ı Hakk'ın methü senanın, Kur'an-ı Hakîm'in her tarafında adeta bir nabız gibi attığına şahit oluruz. Rabbimize Yüzümüzü döndük, Cenab-ı Hakk'ın Hamid olduğunu gördük. Kur'an'a yüzümüzü döndük. Kur'an'ın her tarafında hamdin, hamdü senanın, methü senanın, Cenab-ı Hakk'a hamd ve şükrün adeta bir nabız gibi attığını gördük. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a yüzlerimizi döndüğümüzde ne görüyoruz? Onun Hazreti Ahmed-ü Mahmud-u Muhammed olduğunu görüyoruz. Yani bütün bu kelimeler elbette malumunuz olmak üzere, dikkatlerimizi çektiği üzere hamd kökünden, medih kökünden gelmiş kelimelerdir. Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yerlerde, göklerde, gökler ötesinde övülendir. Efendimiz'e tahsis edilen en yüksek makam, makamı Mahmud'dur, hamd makamıdır. Efendimizin sancağı Livaül Hamd'dır. Hamd sancağıdır. Ve Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam onun sünnet-i seniyyesine baktığımız zaman, nurlu aydınlık hayatı seniyyesine baktığımız zaman, namazlarından sonra hutbesinde, namazının içinde yeni bir elbise giydiğinde, güzel bir rüya gördüğünde, aksırdığında, yemek yediğinde, mesrur olduğunda, keder ve tasa ile karşılaştığında hep hamd ile Rabbine teveccüh ederek ümmetine en güzel bir örneklik sergilediğine şahit oluruz. Evet. Nasıl Bismillah Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatı seniyyesinin her yanındadır, her yöresindedir. Hayatı seniyyesinin her anını nurlandırmıştır. Aynen öyle de hamd de Elhamdülillahi Rabbil Alemin de Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mübarek hayatının, günlük hayatının her tarafında onu görmek mümkündür. Ümmeti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam kıymetli dostlar Hammadun ümmetidir. Bu konuyla alakalı muhterem Fethullah Gülen Hoca Efendi'nin çok güzel bir sohbeti vardır, yayınlanmıştır. Bu konuyu açan, inşallah oradan da istifade edebiliriz. Bir kaynağa işaret etmiş olalım. Hammadun ümmeti demek, özetle söyleyecek olursak, Cenab-ı Hakk'a çokça hamd eden ümmet demektir. Evet, sadece bazı zamanlarda Allah'a hamd eden, onu da yalnız diliyle söyleyip geçen ümmet değil, hamde kilitlenen, hamd eksenli yaşayan, dolayısıyla şekvaya düşmeyen, şikayete düşmeyen, Kur'an-ı Kerim'in hemen hemen başında Cenab-ı Hak bize bunu talim ediyor. Yani Cenab-ı Hakk'a çokça hamd etmeyi, şikayette bulunmamayı.
Kolaylıkta da, zorlukta da, darlıkta da, bollukta da hep hamd eden bir insan olmayı daha Kur'an-ı Kerim'in hemen başında Cenab-ı Hak bize tavsiye ve emir buyuruyor. Evet, sadece bazı zamanlarda Allah'a hamd eden, onu da yalnız diliyle söyleyip geçen ümmet değil, hamde kilitlenen, darlıkta da, bollukta da, zorlukta da, kolaylıkta da hamd ile nefes alıp veren, dalalet müstesna her hal için hep elhamdülillah diyen, elhamdülillahi ala kulli hal sivel küfri ve dalal ve bunu derin bir şuurla kalbine söyleten ümmet demektir. Hammadun ümmeti. Evet, özetleyelim. Cenab-ı Hak Hamid'dir. Birbirinden güzel isimlerinden bir tanesi Cenab-ı Hakk'ın Hamid'dir. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Ahmed-i Mahmud-u Muhammed'dir sallallahu aleyhi ve sellem. Efendimizin sancağının ismi Livaül Hamd'dir. Efendimizin makamı makamı Mahmud'dur. Ve hayatının her anını, günlük hayatının her anını Cenab-ı Hakk'a karşı hamdü sena ile Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne yapmıştır? Nurlandırmıştır, aydınlatmıştır. Aslında İsra Sure-i Celilesinde de işaret edildiği gibi ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdi. Bütün varlık Cenab-ı Hakk'ı tesbih ve ona hamd etmektedir. İnsanoğluna düşen de o varlığa, o koroya katılmak ve o hamd korosuna katılmak ve Cenab-ı Allah'ı çokça methü sena eden. Ne güzeldir o beyit, öyle değil mi? Keşke sevdiğimi sevse kamu halku cihan, sözümüz cümle heman kıssayı canan olsa. Hep ondan bahsetsek. Sohbeti canan mülahazası bizim gönül dünyamızda, fikir ve düşünce dünyamızda, mülahazalarımızda ne kadar işlenmiştir, ne kadar derindir. Başka şeylerden konuşmasak, hep ondan bahsetsek ya da onu hatırlatan şeyler söylesek ne kadar güzeldir o. Keşke sevdiğimi sevse kamu halkı cihan, bütün dünya halkı keşke benim Rabbimi sevse ve biz de oturup kalktıkça hep sadece ondan bahsetsek, başka şeylerden hiç bahsetmesek. Cenab-ı Hak hayatımızı sohbeti canan mülahazası üzerinde örgülemeye, bir dantela gibi işlemeye bizleri muvaffak eylesin. Belli ölçüde yapıyoruz, yapmaya çalışıyoruz. Mesela namazımızı Sübhaneke Allahümme ve bihamdik diyerek Cenab-ı Hakk'a hamd ile açıyoruz. Nafilelerle beraber onlarca kez Elhamdülillahi Rabbil Alemin diyoruz. Cenab-ı Hakk'a hamdü senada bulunuyoruz. Semi Allahu limen hamideh diyoruz. Cenab-ı Hak kendisine hamd edenleri duyar, işitir diyoruz. Rabbena ve lekel hamd diyoruz hemen peşinden. Madem Cenab-ı Hak işitiyor, o zaman Cenab-ı Ya Rabbi sana hamd olsun diyoruz.
Ve inneke hamidun mecid diyoruz salatü selamlarımızın sonunda Cenab-ı Hakk'a yine orada da hamdü senada bulunuyoruz. Cenab-ı Hak bütün bunları duyup hissederek söylemeye bizleri muvaffak eylesin inşallah. Fatiha suresinin en güzel dua olduğu üzerinde durmaya çalıştık. Şifa vesilesi olduğu üzerinde durmaya çalıştık. Dertlerimiz, tasalarımız için bize yeteceği konusu üzerinde durmaya çalıştık. Tabii müfessirlerin sayfalar ayırdığı, belki ciltler ayırdığı bir konuyu bu kısa süre içerisinde özetlemek bile mümkün değil. Ama biz daha ziyade dua, ibadetü taat, evrad-ı ezkar hayatımız açısından konulara bakmaya çalışıyoruz. Şöyle diyelim müsaadenizle, Cenab-ı Allah günlük hayatımızı Bismillahirrahmanirrahim ile doldurmaya çalıştığımız gibi Cenab-ı Hakk'a hamd ile, Elhamdülillahi Rabbil Alemin ile, Eşşükrülillah ile ve benzeri hamdü sena ifadeleriyle de doldurmaya bizleri muvaffak eylesin diyerek bu bahsi tamamlamış olalım. Bir soru cevap faslımız oluyor. Hatırlayacaksınız daha evvelki derslerden de, sohbetlerden de. Onun peşinden de bir inşallah kısa duamız var. Onunla tamamlamış olacağız. Kalbin Zümrüt Tepelerinin Aşk makalesinde son kısımda hocaefendi bir husus üzerinde duruyor. Bugün onu nakletmeye çalışacağım, onu aktarmaya çalışacağım. Önemli bir husus. Hani evrad-ı ezkarda yolumuz ne? Duada yolumuz ne? İmana ve Kur'an'a hizmette yolumuz peygamber yolu aleyhissalatü vesselam, peygamberler yolu ala nebiyyina ve aleyhisselam. Peki duada, evrad-ı ezkarda işte onu bize ifade ediyor burada muhterem hocaefendi. Onu okuyayım müsaadenizle. Kitap ve sünnete ittiba üzerinde hassasiyetle durulup. Evet, kitap ve sünnete ittiba üzerinde hassasiyetle durulup, evrad-ı ezkarın teşvik edildiği yol ki, bu yolda sülûk edenler her meselede sünneti takip eder. Duada da sünneti takip eder ve her işlerini sünnetle irtibatlandırmaya çalışırlar. Hususi birkaç ismi şerifi vird edinme yerine Allah Resulü'nün ibadet, dua, zikir, fikir usulünü araştırır ve Allah'ı bütün esmasıyla anarlar. Evet. Yani Cenab-ı Hakk'ı bir veya birkaç ismiyle anma yerine Ya Cemilü ya Allah, Ya Garibü ya Allah demek. Sübhaneke ya Allah, Tealeyte ya Rahman demek. Hatta bunların da ötesinde Hz. Ebu Hureyre radıyallahu anh vasıtasıyla bize gelen 99 Esma-i Hüsna'yı vird edinmek mesleğimiz açısından, dua ve evrad-ı ezkardaki yolumuz açısından da çok çok önemli.
Evet, bu yolda yürüyenler kılı kırk yararcasına şeriat ahkamına riayet etmenin yanında mürşit ve rehberlerine de sımsıkı bağlanır. Sonra da kendilerini aşk-ı cezbenin gelgitlerine salıverirler şeklinde konuyu devam ettiriyor Hoca Efendi. Tabi aşk makalesinin sonunda böyle mücerret diyebileceğimiz bir konunun sonunda tamamen müşahhas olan konuyu ibadet, dua ve evrad-ı ezkara getirmesi hocamızın üzerinde ayrıca durulması gereken önemli bir konu. Evet, kalp önemli ama Müslümanlık da muamele ile belli olur. Ayinesi iştir kişinin, lafa bakılmaz denilmiştir nitekim. Duamızı bir dua ile tamamlayalım dersimizi. Çok güzel bir dua ve hamd ile alakalı bir hadis-i şerif aslında. Bazı kaynaklarda meleklerin sevabını yazmaya gücünün yetmediği dua şeklinde geçiyor. Dua şöyle: Ya Rabbi lekel hamdü kema yenbagî li celali veçhike ve li azîmi sultaniki. Kütüb-ü Sitte'de geçen bir hadis bu, bir dua. Ya Rabbi zatının celaline, kudret ve hakimiyetinin azametine layık şekilde sana hamdolsun. Şimdi bu hadiseyi de kısaca nakletmiş olalım bu sohbetimizin sonunda. Cenab-ı Allah'ın kullarından bir kul, rivayette öyle deniliyor. Bu dua ile Cenab-ı Hakk'a dua ediyor. Ya Rabbi lekel hamdü kema yenbeği li celali veçhike ve li azimi sultanike. Ya Rabbi senin zatının celaline ve saltanatının azametine layık yaraşır şekilde sana hamdü sena olsun diye dua ediyor. Deniliyor ki öyle bir cümle ki bu, onu işiten, onu yazıp kaydedecek olan melekler bu dua karşılığında ne yazacaklarını bilemiyorlar. Yani bir manada aciz kalıyorlar. Ve Cenab-ı Hakk'ın huzuruna varıyorlar. Ya Rabbi kulun öyle bir söz söyledi ki sevabını nasıl yazacağımızı bilemiyoruz diyorlar. Allah Celle Celaluhu, Cenab-ı Allah, burada rivayette bir kayıt var. O kadar çok hoşuma gidiyor ki. O incelik, tabii bütün incelikleri biz Kur'an'dan ve Efendimiz'den öğreniyoruz. Kulunun ne söylediğini en iyi bildiği halde diyor. Kayıt çok şahane, çok güzel yani. Allah Teala Hazretleri kulunun ne söylediğini en iyi şekilde bildiği halde, meleklerden de iyi bildiği halde kulum ne söyledi diye soruyor. Onlar da cevap veriyorlar. Ya Rabbi şöyle sana hamd etti diyorlar. Bunun üzerine Cenab-ı Hak o iki meleğe, kulum bana kavuşup da ben onu söylediği söze, yani o hamde karşılık mükafatlandırıncaya kadar siz o sözü kulumun söylediği gibi yazınız. Aynen oruçta olduğu gibi onun mükafatını bizzat ben vereceğim buyuruyor yüceler yücesi Rabbimiz.
Kıymetli dostlar, değerli izleyenler, tekrar görüşene kadar Cenab-ı Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, afiyetle kalın.
Süreyya Kitap'tan çıkan ve Mustafa Yılmaz'ın yazdığı Olaylar ve Dualar kitabı bizim için en güzel duaları bir araya getiriyor. Kitap, hayata dair pek çok insani hal ve durum için Peygamber Efendimizin okuduğu ve okunmasını tavsiye ettiği dualardan oluşuyor. Hastalık anında, tevbe ve istiğfar için, musibete uğrayınca, yolculuk esnasında, evlilikle ilgili durumlarda, borçlardan kurtulmak amacıyla ve daha pek çok insani hal için okunabilecek birbirinden güzel dualar bu kitapta. Ayrıca eserde o duaların arka planındaki olaylara da yer veriliyor. Dua etmek istiyorum ama nasıl ifade edeceğimi bilmiyorum diyenler için bu dua kitabı özellikle Ramazan-ı Şerif'te bir başucu kitabı olabilir.